Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle firkete oyası yapacağız. Firkete oyası en çok sipariş alan modellerden bir tanesidir hanımlar. Normalde bir ilmek ve bir pul ile yapılıyor bu model. Bizler bugün üç pul ile ve üç ilmek ile yapacağız bu güzel modeli hanımlar. Daha gösterişli, daha havalı olsun diye. Modelimiz için bizlere firkete gerekiyor. Firketeyi hanımlar herhangi bir tuhafiyeden, el işi malzemesi satan tuhafiyeden temin edebilirsiniz. Ve firketeler hakkında şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle hanımlar, iğne yani ip takma yeri olan firketeler var. Bir de böyle normal düz olanlar var. İkisini de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve şu aradaki mesafe, ben size bununla anlatım yapacağım. Mesela şimdi hemen bakalım hanımlar, kaç santimmiş bizim mesafemiz? iki santim. iki santimlik bir mesafe hanımlar. Böyle büyük bir firkete alırsanız bunu şu şekilde şuradan hanımlar böyle bastırarak, kapatarak hanımlar iki santime düşürebilirsiniz. Bakın bu iki buçuk santim. iki santime düşürebilirsiniz aradaki mesafeyi bu şekilde şurayı bükerek hanımlar. Evet, firketelerimizi tanıttıktan sonra pullarımızı tanıtalım. beş milim pullarımız var. Pudra rengi hanımlar, beş milim. Böyle bir pulum var. Bir de Alman pulum var. Bu güzel modelde Alman pulu kullandım. Renkli Alman pullarımız var. Ve şimdi anlatım yapacağım da hanımlar dört milim böyle küçük yine gümüş rengi pulumuz var. İstediğiniz renk, istediğiniz model pul ile yapabilirsiniz hanımlar bu modeli. Dediğim gibi daha büyük pullardan yaparsanız tek ilmek ile, böyle küçük pullarınız varsa değerlendirmek için üç tane ilmek ve üç tane pul ile yapabilirsiniz. Benim tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir kullanıyorum ya da yirmi iki de kullanıyorum hanımlar. Evet, iplerimin numaralarını vermiyorum. İstediğiniz yazmayı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz zaten hanımlar. Ve istediğiniz pulu da kullanabilirsiniz. Özellikle böyle renkli pullar bütün yazmalar için uygun olur. Hemen modelin anlatımına geçelim. Evet hanımlar, hemen modelimizin anlatımına başlayalım. iki üç tane zincir çekiyoruz bu şekilde. Rahat bir şekilde çektik zincirlerimizi. İlmeğimi uzattım. Firketemi alıyorum. Ve firketemin bana göre sağ kanadı, işlemiş olduğum taraf hanımlar. İşlemiş olduğum tarafına diyelim. Sol eliyle işleyen arkadaşlarımızın sol tarafa takması gerekir. Sağ kanadına ilmeğimi taktım. Pullarımı zaten ipime bu şekilde geçirmiştim. Şöyle ipimi gerdiriyorum hanımlar, ilmeklerim güzel dursun diye. Bakın buradaki modeller ütüsüzdür ama ilmeklerimiz çok güzel duruyor. Ve şöyle burayı sıkıladıktan sonra hemen almaya başlıyorum pullarımı. Bir tane aldım, firketemin üzerinden atıyorum. İkinciyi aldım, firketemin üzerinden atıyorum. Üçüncüyü alıyorum, firketemin üzerinden atıyorum.
Ve şöyle hepsini zincirime yaklaştırıyorum. Bakın üç tane pulumuz var firketemizde. Hepsini zincirime yaklaştırdım. İkinci zincirimin içerisinden giriyorum. Bütün ilmeklerin altından geçip şu parmağımdaki ipi alıp hanımlar zincirimin de içerisinden geçiriyorum. Zincirimin de içerisinden geçirdim ve bir tane sık iğne yaptım. Hemen ikinci hanımlar sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum aynı noktadan. Zincirimin içerisinden ve bütün ilmeklerin altından. Bu şekilde üç tane hanımlar, üç tane sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve bir tane küçük örümcek yapıyorum. Örümceğimi kapattım. Örümceğimi kapattıktan sonra hemen hanımlar şu şekilde ipimi uzatıyorum, yine gerdiriyorum. Bakın ipimizi bu şekilde gerdiriyoruz ve pulumu alıyorum. Öncelikle tığımdaki ilmeğimi şöyle küçültüyorum. Sıkı bir şekilde küçültüyorum. Pulumu aldım, firketimin üzerinden atıyorum. İkinci pulumu alıyorum hanımlar. Firketimin üzerinden attım. Üçüncü pulumu aldım. Firketimin üzerinden attım. Ve hepsini şöyle örümceğime yaklaştırdım. Örümceğimin tek kanadının içerisinden giriyorum. Bütün ilmeklerin altından geçip parmağımdaki ipi alıyorum hanımlar. Parmağımdaki ipten bir ilmek alıp bir tane sık iğne yapıyorum. Örümceğimin tek kanadından girdim. Bütün ilmeklerin altından geçip ikinci sık iğnemi yaptım. Örümceğimin tek kanadından giriyorum. Bütün ilmeklerin altından geçip üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Bakın bütün ilmeklerimizin altından geçiyoruz. Ve bir tane hanımlar zincir çekiyorum. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Evet. Örümceğimi yaptım. Yine ipimi gerdirdim. Bir tane pulumdan aldım, atıyorum. İkinci pulumu alıyorum. Hanımlar, ikinci pulumuzu alıyoruz. Atıyoruz. Üçüncü pulumuzu aldık, attık. Ve bütün ilmeklerimizi örümceğimize yaklaştırdık. Bütün ilmeklerimizi örümceğimize yaklaştırdıktan sonra örümceğimin tek kanadının içerisinden giriyorum ve bütün ilmeklerin altından geçip bir tane ilmek alıyorum. İlmeğimi aldım ve bir sık iğne yaptım. Örümceğimin tek kanadından giriyorum. Bütün ilmeklerin altından geçiyorum. İkinci hanımlar sık iğnemi yapıyorum. Örümceğimin tek kanadından ve bütün ilmeklerin altından geçtim. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum.
İsterseniz hanımlar bu modeli daha büyük pullar ile ve tek ilmek ile yapabilirsiniz. Şöyle bir zincir çek, küçük bir örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Küçük bir örümcek yaptıktan sonra hanımlar bir tane daha büyük pul kullanırsanız bir tane pul alıyoruz. Ve şöyle yine ipimizi gerdirelim. Yine firketemizin üzerinden atıp hanımlar örümceğimizin tek kanadının içerisinden girip ipimizi alıyoruz. Bütün ilmeklerin altından ipimizi alıp iki ve üç tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde de hanımlar yapabilirsiniz isterseniz tek olarak da. Ama bizler şu anda üç tane pullu olarak anlatım yapıyoruz. Devam edelim. İpimizi gerdirmiştik. Şöyle atıyorum firketimin üzerinden. İkinci pulumu alıyorum. Öncesinde şu tığımdaki ipimi biraz küçültüyorum hanımlar. Küçülttüm. İkinci pulumu attım. Üçüncü pulumu atıyorum. Üç tane pulumu attıktan sonra yaklaştırıyorum. Örümceğime yaklaştırıyorum. Örümceğimin tek kanadının içerisinden giriyorum. Bütün ilmeklerin altından geçip bir ilmek alıp bir sık iğne ile bütün ilmeklerimi topluyorum. Ve aynı noktadan hanımlar tekrar giriyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Evet hanımlar, modelimiz böyle kolay. Bir tane eliniz zamanla alışacaktır. Bir tane zincir çekip küçük bir örümcek yapıyoruz. Küçük bir örümcek yapıyoruz. İpimizi şöyle gerdirip hanımlar alıyoruz pullarımızdan ve tığımızdaki ipimizi de şöyle küçültüp önce bir, sonra iki, sonra üç tane ilmek atıyoruz. Şöyle yaklaştırıyoruz ve örümceğimizin tek kanadından, tek kanadından ve bütün ilmeklerin altından geçip bir ilmek alıp bir sık iğne ile topluyoruz. İkinci hanımlar sık iğnemizi yapıyoruz. Üçüncü sık iğnemizi yapıyoruz. Üç tane sık iğnemizi yaptık hanımlar ve burada bitiriyorum şimdi. Nasıl yazmaya dikeceksiniz hanımlar? İsterseniz zincir çekerek, isterseniz tığ battınız ile yazmaya ekleyebilirsiniz. Eğer zincir çekerek eklemek istiyorsanız firketemizi alıyoruz. Firketemizden alıyoruz modelimizi ve zincir çekiyoruz hanımlar. Şöyle aldık. Bir ilmek oluşturduk. İşimizi alıyoruz. Tersi düzü fark etmez. Bakın burada firketemizi takmış olduğumuz kısımlar var. Dört tane ilmek var hanımlar burada. İçerisinden giriyoruz.
Bir sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sıradaki bütün ilmeklerin içerisinden geçip kapatıyorum. Benim için beş zincir yeterli. Sizler örümcek boyutunuza göre ayarlarsınız. dört ve beş tane zincir sıradaki ilmeklerin içerisinden geçiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, sıradaki ilmeklerin içerisinden bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hanımlar, bütün ilmeklerin içerisinden geçip bir sık iğne yapıyorum. Evet. Bu şekilde zincir çekip yazmanızı dikebilirsiniz. İsterseniz tığ battınız ile de ekleyebilirsiniz. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz üç tane pullu böyle güzel bir firkete oyasıydı. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.